Arkadaşlar merhaba. MEB'in TEOG sınavı için hazırlamış olduğu kazanım kavramı testi test 3'ten devam ediyoruz. İlk sorumuz bir diyalog sorusu. Arnold ile Bruce'un konuşması var. Arnold blah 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 Bruce, I like going to the cinema. Şimdi bir bakalım. Arnold bir soru soracak ve Bruce de cevap olarak diyecek ki ben sinemaya gitmekten hoşlanırım. Seçeneklerimize bakmamız gerekiyor. A seçeneğinden inceleyelim. What do you do in your free time? Boş zamanlarında ne yaparsın? Boş zamanlarında ne yaparsın? Cevabına sinemaya gitmekten hoşlanırım diyebilir. Yani bu ne demek olur? Boş zamanlarımda sinemaya giderim anlamına gelir. Cevabımız Adana ama diğerlerini de inceleyelim. B. What kind of activities does Liz do? Bir kere burada Liz diye birinden bahsediyor ama benim cevabımda I öznesiyle, yani ben öznesiyle cevap vermiş. Bolu seçeneğini seçemem. C. What would you like to eat? Burada da eat yemek anlamında bir kelime. Sinema ile cevap vermiş. Bunlar bu sefer uymuyor. O yüzden Ceyhan'da diyemem. D. What's your favorite subject? En sevdiğin konu nedir? Konuyla ilgili bir şey yok. Aksine sinema ile ilgili vermiş. O yüzden Arnold Bruce'a boş zamanlarında ne yaptığını soracak ki o da sinemaya gittiğini söyleyecek. Cevabımız Adana.